Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bahislerde kazançlarınızı maksimize etmenin yollarından bahsedeceğiz. İşte dikkat etmeniz gereken bazı önemli stratejiler: araştırma ve analiz. Bahis yapmadan önce, bahis yapacağınız spor veya oyun hakkında detaylı araştırma yapın. Takımların veya oyuncuların form durumunu, sakatlıklarını ve geçmiş performanslarını analiz edin. Bilgi, başarı için en güçlü araçtır. Kasa yönetimi, bahis bütçenizi dikkatli bir şekilde yönetin. Bahislerinizde kullanacağınız parayı belirleyin ve bu miktarın dışına çıkmamaya özen gösterin. Genel bir kural olarak, toplam bankrollunuzun yüzde ikisinden fazlasını tek bir bahse yatırmayın. Değer bahisleri, Value Bets. Değer bahisleri, bahis oranlarının gerçek olasılıktan daha yüksek olduğu durumları ifade eder. Bu tür bahisleri bulmak için oranları ve olasılıkları karşılaştırın. Uzun vadede değer bahisleri kazançlarınızı artırabilir. Farklı bahis türlerini kullanın. Tekli bahisler, kombine bahisler, sistem bahisleri gibi farklı bahis türlerini deneyin. Her birinin avantajlarını ve dezavantajlarını öğrenerek stratejinizi çeşitlendirin. Duygularınızı kontrol edin. Bahis yaparken duygusal kararlar almaktan kaçının. Kaybettiğinizde hırs yaparak daha büyük bahisler yapmaktan veya kazandığınızda aşırı özgüvenle riskli bahisler yapmaktan kaçının. Soğukkanlı ve mantıklı kararlar vermek önemlidir. Bonus ve promosyonları kullanın. Bahis sitelerinin sunduğu bonus ve promosyonları değerlendirin. Bedava bahisler, para yatırma bonusları gibi fırsatlar kazançlarınızı artırabilir. Bu stratejileri uygulayarak bahislerde kazançlarınızı maksimize edebilirsiniz. Unutmayın, bahislerde her zaman risk vardır ve sorumlu bir şekilde oynamak önemlidir. Eğer bahis stratejileri ve kasino oyunları hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.